Merhaba arkadaşlar, Sazan TiVi ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir duyuru yapmak istiyorum. Ne ile ilgili? Öncelikle bir çekilişimiz vardı. Burada da zaten görüyorsunuz. Bedava Dead Island Epidemic verecektik 3 kişiye. Geçen hafta duyurmuştuk. Çekilişi sonuçlandırdık. 3 kişi kazandı. Kazananları Oynar Başlık kanalında açıkladım. Oraya girip bakabilirsiniz. 3 kişiye oyunlarını bugün gün içinde akşama kadar göndereceğiz. Kendilerini tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz bütün katılanlara. İleride inşallah başka oyunlar da böyle çekilişle sunarız. Keşke imkan olsa herkese göndersek. Ne güzel olur diyorum ve başka bir mevzuya geçiyorum. Biliyorsunuz, izleyenler, takip edenler biliyorlardır. Birçok videoda söyledim. Yeni bir makine geldi bana. Bir arkadaşım sağ olsun destek oldu. Eski makinedeki kayıtlı oyunları falan hepsini bu yeni makineye aktardım ama bir sıkıntı çıktı. Benim makinede 3 tane hard disk vardı. Üçüne de kuruluydu oyunlar. Bir sürü oyun kuruluydu. En büyük olan hard diske en fazla oyun kuruluydu. O hard diskteki save dosyalarını geri getirdim. Onda bir sıkıntı yok. Oyunların çoğuna kaldığım yerden devam edeceğim ama diğer hard disklere kurulu olan oyunlarda sıkıntı çıktı. Nedense dün neredeyse sabaha kadar uğraştım gece. Az uyudum. 3-4 saat uykuyla duruyorum. Bugün yine uğraşacağım. Muhtemelen kurtarırım bugün, yani sıkıntı çıkmaz ama bir şey olur eğer kurtaramazsam o save dosyalarını, o oyunları ki içlerinde Silent Hill falan da var, eski makineye takıp eski makinede devam edeceğim oynamaya. Yani devam edeceğim, o kesin de sıkıntı çıkarsa bu yeni makinede oynayamazsam save dosyasını, ama eski makinede ben bulurum o save dosyasını, yeni makineye atarım büyük ihtimalle de. Şimdilik öyle bir sıkıntım var, onunla uğraşıyorum. 3-4 tane oyunda sıkıntı var, öyle hepsinde değil. Zaten kaç tane? 13-14 tane oyun var oynadığımız save dosyası olan ve 2-3 tanesinde sıkıntı var. Gerisinde yok. Gerisini oynarız, devam ederiz. Bu arada Resident Evil 6 Ada'lı bölümlere başladık. Resident Evil sevenler izlesinler, duyurulur. Metro 2033 Redux versiyonuna başladık. Oynar başlıkta. Onun da birinci bölümü yayınlandı bugün. Metro'yu, korku oyunlarını sevenler girsinler, izlesinler. Hatta abone olurlarsa çok sevinirim. Onun dışında şu Mafia 2'nin finaliyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Final yapmıştık biliyorsunuz. 3 tane DLC'si vardı. DLC'lerden devam edeceğiz demiştik. Hatta DLC'lerin de Türkçe yaması var falan filan demiştik. Ben dün akşam devam edeyim dedim Mafya'ya. DLC'lerden baktım, 3 tane DLC'nin 3'ü de hikaye DLC'si değil. Yani senaryoya devam etmiyor.
Hepsi arenada demeyeyim de hani belli sürede belli parkuru tamamla, işte adam öldür, öldürdüğün adamlardan puan kazan, belli işte miktarda puan toplamaya çalış şeklinde. Bizim hikayenin kaldığı yerden sonrasını ben merak ediyorum ne oldu diye. Vito'yu aldılar götürdüler. Joe işte ayrıca götürüldü. Joe'yu öldürecekler mi? Vito'ya ne olacak falan. Onları ben merak ediyordum. Hikaye DLC'sinde o kaldığı yerden devam ediyor diye umuyordum. Öyle zannediyordum. Öyle değilmiş meğer. Bendeki DLC'lerin dışında Joe'nun maceraları diye, Joe's Adventures diye bir DLC daha varmış. O bende yok. Onda da Joe'nun hikayesini oynuyormuşuz. O da hikaye DLC'siymiş ama hikayenin kaldığı yerden devam ettiğini zannetmiyorum. Galiba daha öncesini falan oynuyoruz. Ya da bu Vito'nun bir ara hapse girdiği dönem vardı. O arada işte Joe'nun neler yaptığını falan oynuyoruz zannedersem. Tam emin de değilim ama o da tam tatmin edici bir hikaye DLC değilmiş zannedersem. O yüzden yani zaten ona sahip de değilim. O yok yani boşu boşuna. Şimdi onu almak da istemedim. Belki daha sonra alırım, oynarız, bakarız ama şimdilik o Mafya'nın hazır burada finalde yazıyor. Final olsun. Devam etmeyelim. Belki ileride o Joe'nun maceralarına bir bakarız tekrar. Onu duyurayım dedim. Mafya'nın devamı gelecek diye bekleyen arkadaşlar. Çünkü gelecek demiştim. Onun düzeltmesini yapayım. Mafya'nın devamı gelmeyecek. Devamı yok çünkü. <laughs> Devamı yokmuş. Var zannediyordum. Mafya final yaptı. Mafya'nın yerine yeni oyunlar gelir. Resident Evil 6 Ada ile devam ediyor. Onun dışında buraya notlar almıştım. Bakayım hemen. Var mıydı başka söyleyeceğim şeyler? Dediğim gibi yeni makine geldi. Makine çok da yeni değil. Yani benim makineden daha yeni en azından. Ekran kartı aynı ekran kartı zaten. Ondan çıkarıp ona taktım. İşlemcisi değişti, RAM'i değişti. SSD disk geldi. Ben IDE disk kullanıyordum. Düşünün artık yani halimi. O yüzden makine biraz daha hızlandı şu anda. Oyun performansında ekran kartı değişmediği için çok bir değişiklik olacağını zannetmiyorum ama en azından <coughs> oyunları oynarken, kaydederken takılma yaşıyorduk falan. O takılmalar ortadan kalkar. Biraz daha yüksek grafik ayarlarıyla kaydederim oyunları. Yani kayıt kalitesi artar. Daha belki kaliteli videolar izlersiniz. Yani daha net olur izlediğiniz görüntüler. Onun dışında çok bir şey değişmez. Şimdilik benden bu kadar. Başka havadislerde gene görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.